Ayrı bir kurum yapıyor.
Seçim çalışmalarına dernek ziyaretleriyle sürdüren Adalet ve Kalkınma Partisi'nin son durağı Avcılar Derneği oldu.
O kendisi iyi yapmıştır.
Açılış konuşmasını yapan dernek başkanı Osman Güç, ziyaretlerinden dolayı Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe yönetimine teşekkür etti.
Yaptığım, beraber çalıştığımız çalışma arkadaşlarımız, Adalet ve Kalkınma Partisi, kısacası AK Parti olan
Belediye başkanı adayı.
yönetim kurulu arkadaşlarımız ve belediye başkanımız iki dönem İnegöl Belediye Başkanı hizmetinde bulunmuş ve bu dönemde yeniden belediye başkanı adayı olan çok değerli belediye başkanımız Sayın Alinur Aktaş ve belediye meclis üyeleri derneğimizi ziyarete gelmişlerdir. Bu ziyaretlerinden dolayı şahsım, yönetim kurulu ve sizler adına kendine çok teşekkür ediyorum.
İnegöl'ün 34. belediye başkanı olduğunu ifade eden Aktaş, 10 senedir gayretle samimiyetle çalıştığını söyledi.
Eğer bugün İnegöl İnegöl'se, 1 milyar dolardan fazla dış ticaret hacmi varsa, yeri her ne kadar yanlış gibi olsa da organize sanayi varsa, bu kadar ticaret varsa, bu kadar nüfus varsa, belki eksiklere ve aksaklara rağmen bu kadar güzellikler varsa, bu çorbada herkesin tuzu vardır. Allah hepsinden razı olsun. Ve Cenab-ı Hak bize de nasip etti. Hep söylüyorum ben gittiğim yerlerde. Ben Hilmi Usta'nın oğlu Ali Nur diyorum. Benim ailemde böyle belediye başkanlığı, siyasi bürokrat da yok. Orta ikiden ileri giden yok 19 amca çocuğu içerisinde. Asbelkader biz belki tek erkek çocuğuz diye üniversite okuduk. Başka ihtimalimiz de yoktu. Allah nasip etti, üniversite okuduk. İşte çalışma hayatından sonra da karşımıza böyle bir süreç çıktı. Arkadaşlarımızın destekleriyle, teveccühleriyle. 10 senedir emin olabilirsiniz, gecesini gündüzüne katmış bir şekilde arkadaşlarımızla samimiyetle, gayretle, heyecanla işimizi yapıyoruz. Her ne kadar bizi belirli camialara yamamaya çalışsalar da ben yemin ediyorum sizlere bu şehrin belediye başkanlığını yaptım.
Ulusal siyasete değinen Aktaş, son günlerde yaşanan olaylardan dolayı yerel seçimlerin çok önemli olduğunu söyledi.
Uzun lafın kısası, geldiğimiz noktada bu seçim sadece bir yerel seçim değil. Aynı zamanda kıymetli abilerim, bir genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi ülke adına bir istikrarın test edileceği bir seçim olduğunu lütfen buradaki hiçbir abimiz unutmasın. Siyasi görüşünüze çok büyük saygı duyuyorum ama bu psikolojiyle de sandığa gitmenizi özellikle istirham ediyorum. Kesinlikle bir kez daha düşünün. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha düşünün. Ben bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü bölük pörçük parçalı bir fotoğrafın ülke geleceği adına çok sağlıklı bir şey olmadığını düşünüyorum.
1999 döneminde yaşanan depremde o zamanki Alanyurt Belediyesi'nin deprem yardımı aldığını, İnegöl Belediyesi'ne yardım yapılmadığını söyleyerek sitem etti.
Ben vallahi bir şahıs olarak bunu söylüyorum. Bir siyasetçi olarak değil. Cenab-ı Allah kimi nasip eder bu işleri bilmiyorum ama bu memleketin başına tek başına iktidar gelsin. Kim olur sağdan soldan ortadan hiç önemli değil. Tek başına iktidar olsun.
Çünkü 2002 öncesinde ben yaşım itibariyle o dönemi hatırladığım için söylüyorum. 90 ve 2002 arasında ben çok net hatırlıyorum ya. Rahmetli Ecevit ya. Aylarca Bakanlar Kurulu toplanmıyordu. 3 tane ayrı parti. Herkes bir tarafa çekiştiriyor. Bakın o dönemde 99'da Japon Dünya Bankası'ndan ve Japon bankalarından bize hibe paralar geldi biliyorsunuz değil mi? Depremin alakasının olmadığı ülkelere, şehirlere deprem paraları dağıtıldı. Alanyurt da o dönemde deprem parası alan şehirlerden bir tanesiydi biliyor musunuz? Alanyurt. İnegöl almadı bak. Alanyurt deprem parası aldı o dönemde. Hangi özelliğinden oldu? Alanyurt'ta deprem mi oldu? Evet doğru, 99 depremini biz İnegöl olarak hissettik. Ama benim bildiğim İnegöl'de yıkılan, efendime söyleyeyim zarar gören bir bina yoktu. Belki çatlaklar oluştu, bilmem neler oluştu ama hangi tespitte, hangi teknik altyapıyla bu işler halledildi? Yoktu açıkçası.
Gerçekleştirdikleri projeleri eski ve yeni haliyle resimli bir şekilde dernek üyelerine anlatan Aktaş, alışveriş merkezi için beni Kırcalı ile akraba ettiler diyerek sistemini dile getirdi.
Burası pazartesi pazarının olduğu yer. Ne olmuş? İnegöl AVM olmuş değil mi? Beni Kırcalı'yla akraba ettiler değil mi bazıları? Çayını içtiysem adiyim. Açık açık da söylüyorum. İhale yaptık kardeşim. Her şey kanuni. Her şey kanuni. Yıllarca şikayet etmedik mi ya? Ulan bu İnegöl'ün çarşısından başka bir çarşı yok mu kardeşim? Atatürk Bulvarı, Hastane Caddesi, Nuri Doğrul, Kasım Efendi. Bu dörtgenin arasında halıcı, kilimci, ayakkabıcı, beyaz eşyacı, kuyumcu hepsi bunun içinde. İnegöl'ün nüfusu 30 bin de aynıydı. İnegöl nüfusu oldu 200 bin yine aynı. Al sana farklı mekan.